Dün uzaktan da olsa seni görmek istedim. Çok özledim. Her zamanki buluştuğumuz yere gittim. Tahmin ediyordum orada olacağını. Uzaktan seyrettim. Oturmuştum bir taşın üstüne. Hüzünlü, boş boş denize bakıyordun. Ara sıra etrafına bakınıyordun tedirgin bir şekilde. Sanki birini bekliyormuş gibi. Bir an için düşündüm yanına gelmeyi. Bir an için düşündüm sana sarılmayı. Ama içimde bir korkak serçenin çırpınışı gibi yüreğim çırpınıyordu. Korktum, gelemedim. Bir sigara yaktım. Hani hasretleri kavuşturan kara tren var ya, onun dumanı gibi çıkıyordu. Yüzün hüzünlüydü. Sen de beni bekliyordun. Sen de beni istiyordun ama cesaret edemedin.
Likey.